Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız ve transferde son noktalar konulmaya başlandı. Kulüplerimiz transferde araştırmalarını sürdürüyor. Son noktalardan kastımız şu: eksiklikler olan yerleri tamamlamaya çalışıyor. Bu paralelde biz e, Trabzonspor'un transfer gündeminde yer alan çok önemli bir oyuncuyu, Vitor Hugo'yu sizlere tanıtmaya çalışacağız. Vitor Hugo kimdir? Trabzonspor'a gelirse yararlı olur mu? Bunu konuşacağız. Çünkü gündemde iki üç tane daha önemli isim var ama Vitor Hugo onların arasında gerçekten çok öne çıkacak bir oyuncu. Önce oyuncuyla ilgili bazı kısa bilgiler vermek istiyorum. Ee, oradan başlayayım istiyorum. yirmi dokuz yaşında sol ayaklı bir stoperden bahsediyoruz. Aslında beş milyon euro civarında bir bedeli var e, oyuncunun, bir bonservis bedeli olduğunu söyleyebiliriz. bir seksen yedi e, boyunda, e, şu anda oynadığı kulüp Palmeiras'ta iki bin yirmi dörde kadar da sözleşmesi olan bir oyuncu. E, Trabzonspor bu oyuncuyu transfer edebilmek için dolayısıyla önce kulübüyle anlaşması gerekiyor. E, ve tabii kulübüyle anlaşmasının dışında küçük bir detay daha bahsetmek istiyorum. E, daha önce gündeme geldiğinde, biraz sonra onlardan da bahsedeceğim. Beşiktaş ve Galatasaray gündemine geldiğinde de bir takım sıkıntılar yaşanmıştı. Yaşanmanın sebebi de şu: üç ayrı yerde e, oyuncunun e, bonservisle ilgili satın alınması gereken e, haklar olduğunu, hisseler olduğunu söyleyebilirim. Bu da çok ciddi bir şekilde sıkıntı oluşturmuştu. Onu söyleyebiliriz. Şimdi e, oyuncunun e, çok ciddi bir şekilde Trabzonspor tarafından takip edilip alınmak istediğini biliyoruz. Biraz geçmişe dönelim isterseniz, oradan biraz bahsedeceğim size. Geçmişe döndüğümüzde önce oyuncu Galatasaray'ın gündemine geldi. O Tudor Fatih Terim dönüşümü sırasında iki bin on yedide oyuncu çok net bir şekilde Galatasaray'a gelecek durumdaydı. Ancak son anda işte bu söylediğim işte üç ayrı yerde hak talebi nedeniyle gerçekleşemedi ve kulübü de para kazanmak için daha yüksek bir bedel isteyince sonuç olarak ortaya bir anlaşmazlık çıktı ve Galatasaray'a gelemedi ve o dönemde Galatasaray'a gelmediği dönemde Fiorentina'ya gitti. Şimdi oyuncunun Fiorentina'daki performansının son derece iyi olduğunu bir kere vurgulamamız lazım. elli dört maç oynadı. Toplam total maçı söylüyorum Fiorentina'da ve bu elli dört maçta bir golü iki asisti var. Ancak oyuncunun biraz sonra özelliklerinden bahsettiğimde ne kadar önemli ve değerli bir oyuncu olduğu e, hepiniz tarafından öğrenilecek. Tabii şunu söyleyeyim, hani bu kadar değerli bir oyuncu e, Palmeiras'ta neden devam etmiyor sorusu da aklınızı kurcalayabilir. Onun da cevabını e, sizlere e, vereceğim. Bir kere E, iki bin on dokuz yılında e, Brezilya Ligi'nde yirmi maçı var. Onu da söyleyelim. Yani oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, ve önemli özelliklerinden bir tanesi Palmeiras'la şampiyonluk da var. E, yani kariyerinde şampiyonluk olan bir oyuncudan bahsediyorum. Bunlara neden işaret ediyorum? Çünkü o heyecanı yaşamış, şampiyonluk coşkusunu yaşamış e, oyuncular e, tabii ki bu konuda daha hazırlıklı oluyorlar, tecrübeli oluyorlar. Onun için e, bundan bahsediyorum. E, bir özelliği daha var oyuncunun. İtalya'ya gittiğinde üçlü savunma da oynadı. Yani üçlü savunma ve dörtlü savunmayı oynayabiliyor. Üçlü savunmanın solunda, dörtlü savunma olursa o sol e, savunmacı olarak, sol stoper olarak görev yapan bir oyuncu. E, bu açıdan e, değerli olduğunu düşünüyorum. Yani siz eğer üçlü savunmaya dönerseniz de oynayabilecek bir sol stoper, e, sol dışta oynayacak stoper. Dörtlü oynarsanız da o iki stoperinizin solda oynayan oyuncusu olarak e, size değer katacak bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Vitor Hugo böylesine önemli bir oyuncu. Şimdi e, önce isterseniz kalitesinden bahsedelim. Kalitesinin ne olduğunu, oyun e, yapısının ne olduğundan bahsedelim. Sonra en son olarak da Palmeiras neden oyuncuyu bırakıyor ya da oyuncu neden ayrılmak istiyor? O sorunun da cevabını vermeye çalışalım. Az önce söylediğim gibi e, özellikleri olan bir oyuncu. E, Bir kere benim için en e, dikkat çekici tarafından bahsedeyim. E, Ayak mesafesini kullanan bir stoper. Yani geride kaldığı zaman da o ayak mesafesini kullanıyor. Bunun önemli bir avantajı var. E, Yani dönüşlerde daha e, mesafe kapatma şansınız oluşuyor ama tabii ceza sahası içerisinde o ayak mesafesini yatarak ya da kayarak müdahale sırasında doğru kullanamazsanız bu kez de tehlikeli bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ee, Bir de özelliklerinden biri kısa pas oynama becerisi var. Dikine ve öne oynama e, bir becerisi olduğunu söyleyebiliriz. Ve gerçekten de bir orta alan oyuncusu gibi otuz metreye kırk metreye pas atabilen, yani isabetli pas atabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani kontra pasları kullanan bir oyuncu. Çabuk geri dönüyor. E, boyuna rağmen, yani bir seksen yedi boyu var. Yani o tür boylardaki e, stoperlerin hantal olduğunu düşünebilirsiniz. Öyle hantal bir stoper değil. Çabuk e, dönüşleri e, çabuk. Pozisyon sezgisi çok yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz ve e, zamanlamalarının çok doğru olduğunu. Az önce söylemiştim ya, kayarak müdahalelerde zaten zamanlamayı doğru yapamazsanız o takdirde tehlikelerin büyüyeceğini söyleyebiliriz. E, o manada baktığımızda e, önemli bir oyuncu olduğunu vurgulayabilirim. Yani zamanlaması doğru. Çok sayıda pas arası yapıyor ve topu oyuna sokarken de az önce söylediğim gibi e, önemli avantajları olduğunu vurgulayabiliriz ve sol stoperi emanet ettiğiniz zaman da çok önemli e, kazanım elde edebilirsiniz. Şimdi Ee, bir kere şunu söyleyelim. Peki bu oyuncu, söylüyoruz biz, bu kadar anlatıyorum ben. Vitor Hugo şöyle iyi böyle iyi de neden e, Palmeiras e, Vitor, Vitor Hugo'yu göndermeye çalışıyor? Ya da daha doğrusu neden Vitor Hugo Palmeiras'tan ayrılmak istiyor? Palmeiras teknik direktörü hepimizin yakından, yakından tanıdığı Luxemburgo. Şimdi Luxemburgo dörtlü savunma oynuyor ve dörtlü savunmada seçtiği iki tane oyuncu var. Bir tanesi Vasco da Gama'dan gelip uzun süre oynayan Luan Garcia, diğeri de hepimizin çok yakından tanıdığı Gustavo Gomez. Gustavo Gomez'i Milan'dan tanıyoruz. Bu iki oyuncunun performansları gerçekten çok yüksek e, ve hoca da Luxemburgo'da onları tercih ediyor e, oynatma konusunda. Şimdi yüksek formda iki oyuncu var. Onlar tercih ediliyor. Onlar yoksa sarı kart cezalısı vesaire gibi e, durumlarda Vitor Hugo'yu tercih edecek. E, böyle olunca da Vitor Hugo e, oynayabileceği bir yere ya da Avrupa'ya tekrar dönüş istiyor. Bu manada Trabzonspor'un eli güçlü. Ama söyledim ya, işte bonservisinin birkaç yerde olması, kiralık bedelinin yüksek e, talep edilmesi gerçekten değerli bir oyuncu olduğu için sıkıntı oluşturuyor. O manada baktığımızda e, yani Vitor Hugo e, kendi takımında düzenli oynama ihtimali çok yüksek olmadığı için e, az önce vurguladığım gibi e, Paraguaylı Gustavo Gomez Milan'da oynayan ve yanında Luan Garcia beraber oynayacakları için üçlü savunmaya da dönülmediği düşünülürse Luxemburgo tarafından e, şansının e, çok yüksek olmadığını ya da o oyuncuların performans düşüklüğüne bağlı olduğunu e, düşünebiliriz. O nedenle de oyuncuyu açıkçası bir Avrupa macerası daha bekliyor diyebiliriz. Bu noktada daha önce Beşiktaş ve Galatasaray'ın, önce Galatasaray sonra Beşiktaş'ın, ki Beşiktaş'ta Abdullah Avcı'ya sordular. O tar- o zaman e, alınmamıştı Abdullah Avcı döneminde. E, bu oyuncu tekrar Avrupa'ya doğru yüzünü döndürünce Trabzonspor devreye girdi. Bence de çok isabetli. Gerçekten de uzun süre stoper bölgesinde sıkıntı yaşayan bir takımın böyle bir tercih yapması bence çok doğru. Yani benim izlediğim kadarıyla takip ettim. Galatasaray talip olduğunda da takip etmiştim. Çok değerli bir oyuncu. Başka özelliklerinden de biraz bahsedeyim. Trabzonluların çok seveceği bazı özellikleri var. Bir kere hızlı, çevik, agresif bir oyuncu. Çok çalışkan ve köşe vuruşlarında öne gidip orada hava toplarında ceza sahası içini karıştıran bir oyuncudan bahsediyoruz. Bütün bunlar aslında onun en önemli avantajları. Ama bence çok daha önemli bir avantajı olduğunu vurgulamamda yarar var. Onu da hemen hatırlatayım. Ee, söyledim sürekli Luan Garcia ile Gustavo Gomez oynuyor ama son maçta son maçta altı Eylül Pazar günü söyleyeyim. altı Eylül Pazar günü Bragantino maçında ki iki bir kazandı Palmeiras karşılaşmayı e, oynadı. Vitor Hugo oynadı. Dörtlü savunmadaki sol stoper olarak Vitor Hugo oynadı. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne demek? Yani çok büyük bir coşkuyla, heyecanla söylüyorsunuz. E, şu demek, yani Vitor Hugo hazır. Sadece gelecek, arkadaşlarını tanıyacak ve oynamaya başlayacak. Yani bu bir başka önemli konu. Ya bir hafta sonra Vitor Hugo'yu çıkartıp oynatabilirsiniz getirdiğiniz zaman. Ama e, söylediğim gibi e, Luxemburgo bu konuda çok net kararını verebilmiş değil. Acaba bu oyuncularla ilgili Luan Garcia ve Gustavo Gomez'le ilgili bir sorun yaşarsam döndürebilir miyim? Tekrar e, Vitor Hugo'ya ihtiyacım olur mu düşüncesi e, onun kafasını kurcalayan soru. Ama oyuncu da diyor ki e, ben e, oynayacağım bir yere gitmek istiyorum. yirmi dokuz yaşındayım e, ve yirmi dokuz yaşında bir oyuncu olarak kenarda beklemek istemiyorum. Zaten kariyerinden bahsettiğimizde sürekli oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani kenarda bekleyen bir oyuncu değil Vitor Hugo. E, gerçi Brezilya milli takımında oynamamış ama o Brezilya milli takımında kimlerin oynadığını da çok net biliyoruz. Ama genel olarak e, Vitor Hugo'nun oynama isteği Trabzonspor'un en büyük avantajı diyebiliriz. Ben eğer Trabzonspor bu transferi gerçekleştirebilirse az önce söylediğim e, olaylar nedeniyle ki çok yakın, sadece sorunlar işte bu üç e, kişide haklarının bulunması, üç değişik kurum ve kişide haklarının bulunması, kulübün e, Lüksemburgo'nun tam kararını verememesi handikaplar tam isabetli bir transfer yapmış olur diye düşünüyorum Vitor Hugo için. İster kiralama, dediğim gibi süre nedeniyle sözleşmesi devam ediyor. İster kiralama olsun, ister satın alma ya da kiralama satın alma opsiyonlu kiralama için çok değerli bir oyuncu olduğunu vurgulayabilirim. Hazır bir oyuncu, değerli bir oyuncu, Trabzonspor taraftarının seveceği, e, agresif, savaşçı, e, pas aralarını doğru yapabilen, hava toplarında etkin bir oyuncudan bahsediyorum. E, Umarım ki Trabzonspor e, bu sıkıntılar içerisinde kendisini o sıkıntıdan en azından bir nebze kurtaracak. Yanına koyacağı oyuncuyla eşleştirebileceği Vitor Hugo'yu transfer eder. Evet, Vitor Hugo ile söyleyeceğim, e, Vitor Hugo hakkında söyleyeceklerim bunlar. E, Gelirse eğer, ki gelme ihtimali çok yüksek görünüyor, gelirse ne demek istediğim daha net bir şekilde anlaşılacak diye düşünüyorum. Evet, size bazen e, bu tür oyuncuları tanıtmaya çalışıyoruz. Yakından takip ettiğimiz oyuncuları. Onlardan biriydi Vitor Hugo. Bizi izlemeye devam edin, izlemede kalın, futbol dolu günlerle kalın, hoşça kalın.